Şuraya da bir tane parçası var, onu da yapsınlar da. Başlattığımız proje şu: ihtiyacın varsa alabilirsin projesi. Şöyle yola çıktık biz aslında. Ben bu 10 günlük marketçilik dönemimde şunu gördüm. İhtiyacı olup da çekinen insanlarımızı gördüm. Hayır, biz böyle bir stand oluşturalım dedik. Bu doğrultuda da gerçek manada ihtiyacı olan kişiler buradan ihtiyaçları kadar alsınlar, evlerine gitsinler düşüncesiyle böyle bir stand oluşturduk. Ve bu 3-4 günlük süreç içerisinde de çok güzel tepkiler almaya başladık. Dışarıdan gelip burada alışveriş yapan müşterilerimiz bu doğrultuda da bize bu konuda destek vermeye başladılar. Fırınlarımızda olduğu gibi bir ekmek de sen bırak muhabbeti, bu şekilde biz böyle bir yol izledik. Çoğalacak diye düşünüyorum. İhtiyaç sahipleri burada işte sebze ve meyve türlerimiz var. Müşterilerimiz de burada ne istiyorlarsa alıp buradaki standımıza bırakabiliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi sebze ve meyve türlerimiz var. Bunun yanına ekmek ilave edilecek. İşte patatesimiz var, soğanımız var. Kişinin neye ihtiyacı varsa onu alıp buradan gitmesi bizim için en doğru olan şey olur diye düşünüyorum. Vatandaşlarımız oldu. Alışveriş yapıp standa koyan insanlar oldu. İşte sebzedir, meyvedir. Bu tür alışverişleri yapıp standımıza koydular. Bir abimiz de, bir kardeşimiz de ekmekle alakalı bana ne gerekiyorsa onu da yaparız dedi. Yakında da buraya ekmek standımızı da koyacağız inşallah. Buradaki asıl amaç şu: biz duyarlı bir toplumuz. Türk milleti olarak duyarlı bir toplumuz. Biz her ne kadar evimize götürüyorsak götüremeyen insanlara da destek olma adına bu tür işletmelerin bu konuya duyarlı olmasını ben temenni ediyorum. Nacizane ben böyle bir başlangıç yapmış olalım istiyoruz. Bunun da çığ gibi büyüyeceğine inanıyorum. İhtiyacı olan Gerçekten evine sebze meyve götüremeyen insanlarımız var. Onlara bir nebze olsun destek olmuş oluruz diye düşünüyorum. Her şeyi devletten beklememek gerektiğine inanıyorum.
Bu tarz olayların yerel halkımız olarak uygulanması bizi içtenlikle çok mutlu ediyor. Geçen iş yeri sahibiyle konuştuğumuzda böyle bir şey yapacağım dediğinde ben de destek verdim. Elimizden geldiğince insanların, fakir insanların bir şekilde taze sebze meyveye ulaşmasına çok mutlu oluyoruz. Çöplerden toplamasını istemiyoruz.
O şey alt tarafını çekmedi onun. Şeyden, evden şeyle çıkmış.